Şimdi yeni bir Seçil Erzan vakasından bahsedecek KRT Özel İstihbarat Şefi Şahin Şen. Şahin merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, adliyede yine bir Seçil Erzan vakasından bahsedeceksin şimdi sen. Nedir detayları?
Aslan, senin de bahsettiğin gibi Seçil Erzan gündemi çok fazla meşgul etmişti geçtiğimiz yıllarda. Hatta bir ara biz bir ayımız, 30 günümüzü Seçil Erzan'a ayırmıştık. Yaptığı hesap hareketleri, Fatih Terim'den, Arda Turan'dan, Semih Kaya'dan, Emre Belözoğlu'nun aldığı paraları konuşmuştuk. Günlerce bütün Türkiye'nin gündemi meşgul etmişti. Şimdi tabii biz haber araştırmaları yaparken dedik ki bu tek tek bir kişi mi yapar, tek bir bankada mı söz konusu bu iş, bu işler, bu olaylar diye baktığımızda biz yine çok büyük bir özel bankanın, çok büyük bir bankanın yine bir çalışanının bankanın hesaplarında bulunan bazı müşterilere ait paraları, bunların bir kısmı döviz, bir kısmı Türk lirası kendi hesabına geçirdiğini öğrendik. 2021 yılında öğrendik.
Ne kadarlık bir meblağdan bahsediyoruz?
Şimdi şöyle söyleyeyim Aslan, 2015 ile 2024 yılı arasında toplam 28 müşterinin hesabından, 28 ayrı müşterinin hesabından şimdi 71 milyon 928 bin lira Türk lirası, 7 milyon 226 bin dolar, 284 bin euro ve 95 bin sterlin kendi hizmetine geçiriyor. Toplamdaki güncel kuru değeri 367 milyon lira. Çok büyük bir rakamdan bahsediyoruz.
367 milyon lira. Peki o süreçte fark edilmiyor mu bu durum?
Şimdi şöyle Aslan, bizim baş kahramanımız tıpkı Seçil Erzan'da olduğu gibi yine bir kadın çalışan, Evşen Arslanbay isimli bir çalışan, banka çalışanı ki bankanın sıradan bir çalışanı.
Banka müdürü mü peki? Hani orada bir...
Bankanın sıradan bir çalışanı. Ancak şöyle bir husus var. Bankanın şubeleri çok önemli. Şimdi Galatasaray Şubesi, Cihangir Şubesi ve Merkez Şubesi'nde, Merkez Plaza Şubesi'nde çalışmış. Şimdi 2015 yılında bu para kaçırmaya başlıyor. Banka hesaplarının zimmetine para geçirmeye başlıyor Aslan. Bir süre sonra şube değişiyor. Cihangir Şubesi'ne geçiyor. Bu şubeye geçerken de parasını çalmış olduğu müşterileri de olay ortaya çıkmasın, başka bir müşteri, başka bir çalışan müşterilere bakmasın diye müşterileri kandırıp aldatıp yanında götürüyor gittiği şubeye. Yine burada da zimmetine para geçirmeye devam ediyor. Yine şubesi değişiyor. Merkez şubesine çekiliyor kendisi. Evşen Arslanbay'ın kendisi merkez şubesine çekiliyor. Yine Merkez Plaza'ya, merkez şubeye giderken de 28 kişiyi de yine yanında götürüyor. Kandırarak götürüyor. Ben çok iyi bir temsilciyim. Ben sizin paranızı koruyorum. Mevduatlarınız bende daha güvenli diyerek onları kandırıp aldatıp kendisi beraber şubeye taşıyor.
Hı hı.
Şimdi peki Evşen Arslanbay bu işi nasıl yapıyor? Çok profesyonel, hatta aşırı profesyonel. O kadar profesyonel ki
Kaç yaşında bu arada?
şimdi Evşen Arslanbay 40'lı yaşlarında, şu anda 40'lı yaşlarında.
Ne kadar yani bir bankada çalışma tecrübesi var, bunu biliyor muyuz?
Yaklaşık 14-15 yıllık bir tecrübesi söz konusu. Aslında ilk İlk mesleğe başladığında bu işi yapmaya başlıyor. Mesleğe giriyor ve bu işi yapmaya başlıyor. Müşterilerin hesaplarından para çalmaya başlıyor.
Hı hı.
Ancak şimdi Seçil Erzan konusunda şöyle bir şey vardı Aslan. Seçil Erzan konusunda bu mağdur dediğimiz kişiler Fatih Terim'dir, işte Arda Turan'dır, Emre Belözoğlu'dur. Bunlar paraları elden teslim ediyorlardı Seçil Erzan'a. Seçil Erzan ben banka yatırdım diyordu. Şimdi burada müşteriler bankaya paralarını yatırmışlar. Bu Evşen Arslanbay paraların bankadan alıp kendi hesabına geçiriyor. Yani aslında burada bankada mağdur ediliyor. Burada bankada mağdur.
Hmm.
Dolayısıyla banka bu mağduriyeti ortaya çıkartıyor. Banka iç denetim raporunda diyor ki burada bir sıkıntı var. Hesaplardan para akışı görülüyor. Hesaplar boş görülüyor. Banka devreye giriyor. Müşterilerin, mağdurların paralarını banka kendi kasasından karşılayıp iade ediyor müşterilerine ve evet, banka müşteri mağdur etmiyor.
Yani müşteriler mağdur olmuyor bu durumda.
Yani Denizbank'ın yaptığı gibi yapmıyor aslında. Bu özel banka müşterileri mağdur etmiyor ve hemen bir rapor hazırlayıp bu raporu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderiyor.
Hı hı.
Şimdi bu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığındaki bir büro var. SPK bürosu var.
Hı hı.
Daha önceki borsa manipülasyonları konusunu araştıran, iddianame hazırlayan bürodan bahsediyoruz. Buradaki savcı arkadaşımız bunu dikkate alıyor, dosyayı inceliyor ve iddianame hazırlıyor. İddianamesi kabul edildi. Şimdi Evşen Arslanbay ve hesabını kullandığı bazı şüpheliler hakkında iddianame hazırlandı. 16 yıldan 12 yıla kadar banka hesabını kullandıran şüpheliler için ceza istendi. Evşen Arslanbay için ise <clears throat> 12 yıldan az olmamak üzere bir ceza talep edildi. Yargılanması ilerleyen günlerde <clears throat> Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapılacak. Hemen şunu da belirteyim Aslan. Şimdi <clears throat> o kadar enteresan bir olay ki. Şimdi sahte belgelerle yeni vadeli hesap açıyor Evşen Arslanbay. Para alışverişi görünmesin diye kendi hesaplarıyla müşteriler arasındaki hesaplarda bağlantı görünmesin diye bir vadeli hesap açıyor müşteriler adına.
Hı hı.
Parayı başka vadeli hesaba aktarıyor. Daha sonrasında kendisinin, eşinin ve yakın akrabalarının da banka hesaplarını kullanarak açtığı ikinci vadeli hesaptan, müşterinin hesabını açtığı vadeli hesaptan, akrabaların hesabını açtığı vadeli hesaplara para transferleri yapıyor. Şimdi burada şöyle bir soru akıllara geliyor. Neden mobil bankacılıkta bildirim gidiyor? Hesaptan para transferi olduğunda bir SMS gidiyor, bildirim gidiyor bir para hareketi olduğunda. Şimdi bunu engellemek içinse öyle bir tilkilik yapıyor ki sözlerinde olursa. Şimdi sisteme tanımlı olan telefon numaralarını değiştiriyor. Ben müşteriyim. Benim telefon numaram belli. Benim telefon numaramı sistemden kaldırıyor. Benim telefon numaram yerine sisteme kendi cep telefonunu ekliyor ya da akrabalarının cep telefonlarını ekliyor. Bildirimler onlara gidiyor. Yani müşteri haberdar olmuyor bu durumdan. Daha sonra müşteri sisteme girmeye çalıştığında telefon numarası değiştiği için sisteme giremiyor ya.
Hı.
Müşteri bankayı arıyor. Diyor ki ben diyor neden sisteme giremiyorum? Şimdi Evşen Arslanbay bunu da düşünüyor. Bunu da akıl ediyor. Eğer müşteri banka ararsa ben bir şey yapayım, bir çözüm bulayım diyor.
Telefonlar kendisine yönlendiriyor. Arayan müşteri aslında banka aramıyor. Evşen'i arıyor. Onunla konuşuyor. Evşen diyor ki sistemsel bir saldırı altındayız. Siber saldırı var diyor. Birazdan durum düzelecek diyor. O esnada para transferlerini yapıyor ve müşteri bunları görmüyor.
Kaç müşteriden bahsediyoruz? Bu hemen <clears throat> büyük bir meblağ olduğu için yani o kadar müşterinin bir anda o telefonla görüşmesi etmesi de.
28 müşteri. Tabii ki bu 2014-24 yıllar arasında gerçekleşiyor. Yaklaşık bir 9 yıllık süreç var. Ya 9 yılda 367 milyonluk bir vurgundan söz ediyoruz. Dolayısıyla dönem dönem parça parça paraları kendi hesabına aktarıyor. Şimdi bu çok akıllı bir banka çalışanı. O kadar akıllı ki şimdi sahte evrak da tanzim ediyor. Çalışanların, müşterilerin imza sökülerini taklit ediyor. Müşterilerin imza sökülerini ele geçiriyor. Onlar adına sahte hesaplar açıyor. Onlar adına sahte talimatlar veriyor.
Şimdi müdür değilse, bir banka çalışanıysa tüm bu bilgilere nasıl erişiyor?
İşte burada çok önemli zaten. Bütün bunlara öğle tatil saatlerinde ulaşıyor. Banka öğle tatili, şube öğle tatiline girdiği sürede aslında Evşen Arslanbay çalışıyor bankada. <clears throat> Bütün çalışanlar öğle tatilinde yemek yiyor, geziyor, tozuyor. Ancak Evşen Arslanbay o sürede banka şubesinde evrakları alıyor. İmza sökülerini alıyor ve sahte evraklar tanzim ediyor. Sahte imzalar atarak telefon numarasını değiştiriyor. Banka hesap açılışı yapıyor ve böylece bu kurmuş olduğu dolandırıcılık ağını tek başına yönetiyor. Çok önemli bu. Tek başına bir ağ kurmuş, bunu yönetiyor ve 2015 yılından 2024 yılına kadar 367 milyon liralık bir vurgun söz konusu. Parayı neden aldığını söylemiyor. Parayı ne yapacağını da söylemiyor. Şöyle bir nüans var Aslan, bunu da okumak istiyorum. Şimdi operasyon yapıldı. Operasyona gözaltına alındı. Şimdi Evşen Arslanbay'ın ikametinde bir not ele geçirildi. Bu not aslında bir banka dekontu. Bir banka dekontunu not almış. Şu dekontta şöyle bir şey yazıyor. Hesabımda 232 milyon 500 bin TL mevduatım var.
Hı hı.
Ben sayısal lotoyu kazandım. Artık özgürüm. Her şey yolunda. İnsanlar bana imreniyor. Sana şükürler olsun Allah'ım. Tüm ödemeleri kolaylıkla yaptım ve özgürüm. Hamdolsun Rabbim. Sana şükürler olsun. Kocaeli'deki arsayı aldık. Evimizin altına ağaç ektik. Nar ağacı ektik. Çiçeklerim, eriklerim, kirazlarım var. Huzurlu bir yuva yaptık bahçemizde diye bir not hazırlıyor. Şimdi bu bir motivasyon notu.
Hı hı.
Bir motivasyonu var. Evşen Arslanbay'ın bir motivasyonu söz konusu. Ve bunu da banka dekontuna yazmış. Aldığı paraları legal olarak görüyor. Bu benim hakkım diyor. Bir ev aldım diyor. Bahçeli bir eve sahibim diyor. <laughs> Erik ağacım var diyor. Nar ağacım var diyor.
Psikolojik durumu ile ilgili bir rapor, bir şey varmış.
Çiçeklerim var diyor.
Şimdi bunu söyleyebilen bir insanın psikolojisiyle ilgili çok da sağlıklı olmadığı kanaatine varabiliriz sanıyorum.
Psikoloji yerinde.
Psikoloji yerinde.
Ama bunu kendinde hak görüyor diyorsun.
Evet.
Şimdi hak görmek başka bir şey. Yani neye istinaden hak görüyor? Biz yani düşündüğün zaman sağlıklı bir psikolojiye sahip bir insan bunu kendinde hak görebilir mi? Yani bana ilginç geliyor açıkçası.
Şimdi bunu çok doğru, bu çok ilginç ancak bu benim hakkım diyor. Ben bunu hak olarak kendime görüyorum diyor. Ve aldığı notlara zaten belli oluyor. Bir motivasyona sahip. Borçlarımı kapattım diyor. Zaten ifadesinde benim borcum var diyor. Ben borcumu kapatmak için bu yola başvurdum diyor. Ancak borcunu kapatıyor ve yine çalmaya devam ediyor bankadan. Tabii banka bunu ortaya çıkartıyor. Bir denetim raporu yazılıyor ve müşteriler duymadan, müşterilere duyurulmadan, onlar mağdur olmadan paraları ödeniyor. Akabinde de İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına başvurarak bir suç duyurusunda bulunuyor ve akabinde zaten süreç buraya kadar geldi. Şimdi ilerleyen günlerde yargılanacaklar. Bu bir Seçil Erzan vakası dedik biz. Çok benziyor. Ancak Seçil Erzan vakasında Seçil Erzan bütün mağdurların paraları kendisi almıştı çantalarla. Yani banka hesabına giren bir para yok. Dolayısıyla Denizbank diyordu ki kardeşim benim hesabıma para girmedi. Siz bana para getirmediniz. Ben de resmi işleriniz görünmüyor. Dolayısıyla paranın alınacağı yer Seçil Erzan diyorlardı. Ancak burada özel banka diyor ki para diyor, para diyor benim hesaplarımdaydı.
Tüm sorumluluğu üzerine alıyor yani.
Benim çalışanım siz dolandırdı, dolayısıyla sorun benim diyor ve bu sorumluluğu kabul ederek insanların mağduriyetini gideriyor.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Hı hı.
Bu husus çok önemli dediğim gibi. İlerleyen günler yargılanacaklar. Eşi de gözaltında, o da tutuklandı. Onun dışında şimdi bir konu daha var. Yine hesap kullanan müşteriler vardı ya, bankadan parasını çaldı müşteri. Müşterinin birisi aslında durum fark ediyor. Sen diyor benden de para çalıyorsun diyor. Evşen Arslanbay'a. O da durumu itiraf ediyor ve hesabını kullandırma karşılığında parasını tahsil ediyor. Evşen parasını veriyor. Diyor ki o zaman senin hesabını kullanayım ben diyor. Para transferlerinde müşterinin hesabını kullanmaya başlıyor. Müşteriye bir telefon ve bir miktar para veriyor. Hesap kullanma karşılığında. Böyle akıllı bir kadından bahsediyoruz. Tutuklu cezaevinde ilerleyen günlerde yargılanacaklar.